Bana mesaj yazmışsın kardeş. Kimsin? Nesin? Ben benim kardeş. Sen kimsin?
موال الشيبة.
Eline koluna bir iki tane dövme yapmışsın. Önüne de iki tane pitbull koymuşsun. Nedir oğlum? Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Oğlum bak, elime alırsam seni var ya, aklını alırım senin. Kimse kurtaramaz seni bak. Anladın? Senin pazın çok büyükmüş, yok güçlüymüşsün, yok halterciymişsin, yok elinde kolunda dövmeler varmış, aslan yok, uçan bilmem böcek falan filan.
موال الشيبة.
Bir de iki tane de pitbull koymuşum. Ben sağlamım hesabı, aklını alırım lan senin. Pompalıyla gelirim, sekiz tane alıyor. İkişer tane pitbulllara, bir tane senin kafana, hadi geçtin gittin oğlum. Geçmiş olsun. Gider yapma, akıllı ol.